Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda çok güzel şeyler yapıyoruz. Bunlardan birincisi Keira'yı açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Edward Woodstock'u açıyoruz. Aslında başlık olarak güzel bir içerik ama içerisinde benim çok fazla yaptığım bir şey yok aslında. Çünkü zaten Ceroli krizinden coinsleri aldım. Edward'ı da sadece açana kadar yapacağım. O yüzden beklediğiniz gibi şaşalı bir video değil. Ama tabii ki de yine de güzel bir video çünkü Keira'yı ilk kez deneyeceğiz arkadaşlar. Daha videosu da gelmemiştir büyük ihtimal. Umarım ilk atan ben olabilirim. Buna bakacağız arkadaşlar. Şu an coinslerimiz hazır. 4 maçta Kabus'ta 4 maç oynadım. 4 maç sonrasında zaten 2000 coins oluyor. 2000 coins'te de 10 tane Keira heykeli alabiliyoruz. Buradan almaya başlayalım arkadaşlar. Şu an Keira'da en çok merak ettiğim şey arkadaşlar, evrensel heykellerle acaba şeyi yükseltebiliyor muyuz? Adını siz getirin. Becerilerini arttırabiliyor muyuz? Eğer arttıramıyorsak ve sadece Ceroli krizinden alınıyorsa arkadaşlar, bundan sonra heykel almamaya başlayacağım. Bunun nedeni ise 4. skillinde şöyle <coughs> bir nefesimi toplayayım. Şöyle bir kötülük yaptılar arkadaşlar. İlk başta 4. skill'i ilk geldiğinde Keira'nın %10 ihtimalle karşı tarafın aldığı beceri hasarını %80 arttırıyordu. Bu çok güzel bir debuff'tı. Gerçekten çok güzeldi ve mor komutanda, yani mor komutanı oynayabileceğiniz bir düzeydeydi. Fakat şimdi değiştirdiler. %10 ihtimalle verdiğiniz sizin ordunuzun verdiği beceri hasarını arttırıyor. Yani bunu şu şekilde paylaştılar arkadaşlar. Bir yazım hatası olmuş. Biz bundan dolayı özür dileriz. Aslında böyleydi. Fakat böyle değil. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? İkinci skill'inde ilk vaat ettiği skill'in aynısı. Demek ki sonradan dediler ki bu çok abartı oldu, değiştirelim. Aslında abartı olmamıştı bence. Çünkü bir mor komutan zaten diğer skill'leri, yani 1200-1400 hasar veriyor toplamda ama doğrudan hasar faktörü. Sırf 1400 hasar için bir epik komutan kullanılmaz. İkincisi barbarlara hasar veriyor. Üçüncüsü de okçu saldırısı 10 ve savunma %10 veriyor. Yani bu Keira arkadaşlar sadece Ceroli krizi ve Lan diyarında oynanır diye düşünüyorum. Öncesinde hala ilk yaptıkları gibi olsaydı açık alanlarda da normal savaşlarda da görecektik. Fakat bundan sonra ben göreceğimizi düşünmüyorum. Hemen lafı fazla uzatmadan çağıralım arkadaşlar. Diğer kırmızı Bukelemun. Çok da <laughs> güzel bir ismi yokmuş aslında. Her neyse, bu hikayeleri arkadaşlar boş bir münasip zamanda siz okursunuz. Benim okumama burada gerek yok tabii ki de. Beceriler dediğimizde ne çıkıyor arkadaşlar? Keira heykeli yükselt diyoruz. Sadece Ceroli krizi. <laughs> Bu olmadı işte ya. Yani siz ya ne bileyim arkadaşlar, ben herhalde şey yapmam diye düşünüyorum. Bu komutanda yüklenmem. Çünkü dediğim gibi ilk beceri hasarı faktörü olsaydı yüklenirdim. Fakat bundan sonra coinslerimi ne bileyim ekipman taslağına, bölgeye ışınlanmaya veya diğer tür şeylere, diğer güzel olan şeylere harcamayı düşünüyorum. Onun dışında bir daha Keira ile ilgili bir düşüncem olmaz diye düşünüyorum. Herhalde sizin düşünceniz de bu şekildedir. Bir epik komutan, fakat şu an efsanevi komutan kadar, efsanevi komutanı fulllemek kadar zor. Yani biraz abartıyorum ama gerçekten çok zor. Çünkü Ceroli krizi tamam, haftada bir, iki haftada bir geliyor ama yani verdiği coins belli zaten arkadaşlar. 4 maçta 2000 coins alıyorsunuz. Yani bu size toplamda 2000 coins veriyor. Toplamda 9 maç var. Yani 4500 coins alabiliyorsunuz. Eğer 30 milyon üstüyseniz, daha altını söylemiyorum zaten. Yani mor komutanlar daha alt oyuncular içindir. Yani belki servere yeni başlayan oyuncular ya da oyuna yeni başlayan oyuncular içindir. Önce bir skill'ine bakalım. Skill'i üstten alev yağdırıyor. Güzel. Skill görseli güzel arkadaşlar. Beğendim. Ne veriyor? Öne doğru yelpaze şeklinde hasar veriyor. Skill görseli güzel. Bunu beğendim. Dediğim gibi mor komutanlar daha düşük oyunculara biraz daha entegre edilmiş bir olaydır aslında. Yani zaten ne bileyim balin olan oyunculara zaten Keira kullanacağınız ben düşünmüyorum arkadaşlar. Neden? Ya Keira'dan önce yani Richard YSG, yani aklınıza gelemeyecek kadar bir sürü komutan var. Adam bunu kullanmaz. Yani bunu bizim gibi free to play oyuncular veya daha düşük kudretli oyuncular kullanıyor. Ve dediğim gibi Ceroli krizi zorlukta ne bileyim kaç veriyordu? 350 falan veriyordu. 200 veriyor. Onun bir altı normal. Yani ilk başlangıçta 100 mü ne veriyor? Yani kabusta bile fulllemesi çok zor. Çünkü bir epik komutanı fulllemek 430 heykele mal oluyor diye biliyorum. Zaten haftalık anca 10 tane falan alabilirsiniz. Belki 15 tane. Kabusta giriyorsanız da 20 22 tane mi alınıyor? Aynen 22 tane alabiliyorsunuz. Yani 22 tane 2 haftadan <laughs> siz bölün yani 430 heykele. Bilmiyorum arkadaşlar. Keira benim gözümde sınıfta kaldı diyebilirim sizlere. Eğer düşük kudretli oyuncuysanız diğer alabileceğiniz şeylere yönelin arkadaşlar. Mesela şimdi bakalım Ceroli Krizi Market'inde neler var. Yani size ne önerebilirim? Şu ekipman zaten çok güzel. Öncü setleri de çok güzel eğer süvari oynuyorsanız. Ya, alt hesaplarınızda bir hız alın. Bölge ışınlanma, altın anahtar. Önce bunları alın arkadaşlar. Bunlar zaten belirli bir miktarda alınabiliyor diye hatırlıyorum. Yani her seferinde yenilenmiyor sanırım. Yani çünkü en son hangilerini aldığımı hatırlamadığım için yenilenmediğini düşünüyorum. Bunları bitirdikten sonra artık Keira'ya dönüş yapabilirsiniz. Emojileri bile aldıktan sonra dönüş yapabilirsiniz.
Yani dediğim gibi uğraşılmaya değecek bir komutan değil arkadaşlar bence Keira. Şimdi izninizle arkadaşlar Edward Woodstock'u açmaya çalışalım. 10 tane çevirme yapmayı düşünüyorum. Eğer arkadaşlar siz bir komutanı şey yapmıyorsanız çarkıfelekte mesela Edward olur. Cengiz Han, sonra ne geliyor? Takeda gibi komutanları siz fulllemeyi düşünmüyorsanız, eğer klasmanınıza uymuyorsa yapmanız gereken tek şey 10 tane çevirip bırakmak hepsinde. Çünkü 10 tane çevirdiğinizde hem o komutanın heykelinden değil, aa, pardon, o komutanın heykelinden veriyormuş, <laughs> pardon. Ben normal efsane komutan heykeli çağırdım. Neyse arkadaşlar, o da önemli. 5 heykel 5 heykeldir. Kullanmasanız bile bedavada geliyor. İlk onu aldığınızda 5 tane efsane heykel alıyorsanız, kullanmadığınız bir komutan olsa bile, ben bunu normal evrensel heykel <laughs> olarak hatırlıyordum. Biraz fail yapmış olduk. Dediğim gibi 5 tane heykel almak ve komutan açmak çünkü iyidir. Çünkü komutan açtıktan sonra bir 10 heykellik paketi geliyor. Yani komutan açmak her zaman iyidir. Her çarkada ben 10 tane çeviriyorum, oynamıyor olsam bile. Hemen başlayalım arkadaşlar. Çok büyük bir çark videosu değil. Ama yakında çok büyük çark videoları yapacağım arkadaşlar. Şu an mücevherimi gördüyseniz 92.000 bir mücevher var. Çantamda da bir 20K'ya yakın mücevher var. Ve daha önümde çok uzun bir süre var şey yapmam için. Oynayacağım şeyleri ayarlamam için çarkıfelek komutanlarını. Yani bayağı bir çarkıfelek çarkı çevireceğiz sizlerle çok yakın zamanda. Çok yakın zamanda değil ya, pardon. <laughs> 2 ay sonra falan. Ama çevireceğiz. Sizi çarkıfeleğe doyduracağım arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Kaç tane geldi ya? 2 tane Edward Woodstock heykeli geldi sanırım. Bir tane de efsanevi komutan heykeli geldi. Bir bakalım kaç tane var. 2 tane, 5 tane geliyor. Açamıyoruz aslında da. Neyse bir daha gelecek arkadaşlar. Bir dahakinde mi açsak ya? Neyse Edward'a. Şimdi çok kararsız kaldım. Çünkü bir dahakine kadar göç etme şansım var. Göç ettikten sonra Edward'ı kaçırabilirim. Neyse hadi bir tane daha beşli döndürüyorum arkadaşlar videonun şerefine. Bunu normalde yapmamam gerekiyor. Bu krallıkta kalmayı düşünmediğim için, kaçırmak istemediğimden. Neyse 8 tane geldi. Tamam, açtık. 3600 gitti ama olsun arkadaşlar. 8 tane heykel, kullanmadığınız bir heykel olsa da gerçekten çok iyi bir oran. Belki ileride zaten Edward'ı fullleyebilirim ama çok çok ileride arkadaşlar. Yani onun öncesinde fullleyeceğim 4-5 tane komutan var diyebilirim. Sarı sarı komutanlardan hem de. Yani Edward çok geç bir tercih olacak. Bu arada Edward hakkında ne düşündüğümü de söyleyeyim size arkadaşlar. Çünkü Atilla çıktıktan sonra Edward'ın biraz şeyi kaldı. Nasıl desem, şeyi geride kaldı. Havası biraz geride kaldı. Arkadaşlar Edward ilk çıktığında gerçekten Yani ben şok olmuştum. Çünkü 2500 doğrudan hasar faktörü diye bir şeyi ilk defa görmüştük. Yani böyle bir şey normalde hiçbir komutanda yoktu. Maksimum 1700'dü. Ve diğer skill'leri de çok güzeldi mesela. Okçu sağlığı %30 veriyor, intikal hızı %30 veriyor. Zaten okçularınız çok hızlı oluyor. Özellikle Herman gibi bir komutanla kullandığınızda belki süvarilerin hızlı ordularına bile yetişebiliyorsunuz. Bu dördüncü mü üçüncü? Bu arada sesi de kontrol ediyorum arkadaşlar. Biraz kasıntı durmamın nedeni o. Yani şu kulaklığın kablosunu çok fazla oynatmamaya çalışıyorum. Bunu da bir eski şey yapayım dedim. Bilgiyi vereyim dedim. Bakalım yok birim varsa. Okçu birimleri varsa sadece %25 şeyinizi arttırıyor. Beceri hasarınızı arttırıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Gerçekten çok güzel bir özellik. Ve piyade birimlerinizde verdiğiniz hasar %5 artıyor. Bu genel hasar mı? Tüm hasar yazmıyor. O yüzden tüm hasar mı değil mi bilemiyorum. Ve bu komutan okçu birimleri düşürür. %40 okçu saldırınızı arttırıyor arkadaşlar. %70'in üzerinde mi altında mı onu anlayamadım. Ama bir yerde arttırıyor sonuçta. Neyse biraz dalgınlığıma geldi. Çünkü Edward konusunda çok fazla bir bakmamıştım. Yani birinci ve sonuncu skillini biliyordum, uzmanlık skillini. Diğerlerini de sizle beraber incelemiş oldum. Bir yetenek kullandıktan sonra arkadaşlar normal saldırı ve karşı saldırı hasarınızı 2 saniyeliğine %50 arttırıyor. Bu çok güzel bir özellik. Rallilerde mesela bazen Edward Richard kadar normal saldırı hasarı atabiliyor. Bunun nedeni de uzmanlık skill'i. Tabi bu 2 saniye sürüyor yetenek attıktan sonra. Her yetenek attığınızda 2 saniye şeklinde gidiyor ama gerçekten çok güzel bir özellik. Aslında Edward gerçekten güzel bir komutan. Ama şu an kullanılır mı ve fullenmesi mantıklı mı diye soracak olursanız arkadaşlar fulllemeyin. Yani çünkü bunun öncesinde fullleyeceğiniz Atilla var. Atilla çok güzel bir rally komutanı. Atilla'dan sonra Saladin geliyor. Saladin YSG. Edward'dan yani şu şekilde söyleyeyim. Osiris'te daha karlı ama normal KVK savaşlarında denemedim. Ama dediğim gibi Saladin Takeda da yapabilirsiniz. Bu yüzden Saladin'i de fullleyebilirsiniz. Yani şu an favori rally liderleri olarak Atilla Takeda geliyor. Ardından Saladin ve Takeda gelebiliyor. Bunun dışında yeni bir rally komutanları geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şu an ben krallığım genç olduğu için gösteremiyorum. Birinci Ramses mi? İkinci Ramses ve Artemisia arkadaşlar. Bu ikisi de gerçekten güzel iş yapabiliyor. Yani daha doğrusu Ramses diyebilirim. Ramses'i çünkü ben Ark of Osiris'te gördüm. Gerçekten güzel debuff atabiliyor ve güzel bazen şeyleri alma şansı oluyordu. Yapıları alma şansı oluyordu. Yani gerçekten çok zorluyordu. Sanırım Edward'dan daha iyi bir rally lideri şu an için Ramses.
<clears throat> Edward açık alanda nasıl arkadaşlar, bunu soracak olursanız açık alanda güzel. Şu açıdan güzel arkadaşlar. Bir yetenek attığında ya komutan eriyor. Yani karşınızdaki eriyor. Bu yüzden nasıl sadece okçu oynuyorsanız zaten başka bir alternatifiniz yok arkadaşlar. YSG'den sonra en iyisi Edward. Ondan sonra da Artemisia, Ramses diye geliyor. Onların tam yeni incelemesini bilmediğim için onları tam kıyasa katamıyorum. Açık alanda güzel. Ama rallilerde dediğim gibi daha öncelik vermeniz gereken komutanlar olacaktır. Neyse arkadaşlar, daha konuşmaya kalksam ben sabaha kadar konuşurum bu şekilde sizlerle. Fakat sanırım gerekli bilgileri verdiğimi düşünüyorum ve eğlenceli bir video çıktığını düşünüyorum. Daha doğrusu göz zevki olan, göz seyri olan bir video. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. İyi seyirler dilerim, iyi eğlenceler.